Geldiniz. Merhaba. Nasılsınız? Ben de idare eder. Teşekkür ederim sorduğunuz için. Hava bugün güzel şansımıza. Yağmur falan yok. Bayağı herkes gelmiş bugün.
Evet, yağmur başladı.
O da olur. Yağmura rağmen buradasınız. Çok güzel olmuş o. Ben size bir şey sormak istiyorum. Aranızda hiç fotoğrafçı tanıdığı olan var mı bu şey fotoğrafları basanlardan? Benim pek fotoğrafçı tanıdığım yok da. Yani aslında benim pek bir tanıdığım yok. Şimdi böyle söyleyince bir garip oluyor ama elbette ki benim de tanıdıklarım vardı ama ben artık onları tanımamazlıktan geliyorum. Tanımamaz. Tanımazlık. Tanımamamaz. Yani işin kısacası ben artık onları tanımıyorum. Bu eskiden tanıdıklarım alıp alıp bir yerlere götürürlerdi beni. Böyle pavyondan hallice, meyhaneden bozma yerlere. Amaçları beni içirip içirip sarhoş etmek, ondan sonra da konuşturmak. Ama bunlar öyle bildiğiniz acemilerden değiller. Bunlar sorgulama teknikleri üzerine yüksek lisans yapmış kişiler. İşlerini çok iyi biliyorlar. Önce sunum. Şefim sofrayı donat. Sonra bir de yanlarına bir büyük destek alıyorlar. Ve operasyona başlıyorlar. Haydi! Yok, içmeyeyim. Teşekkürler. Onların içkilerini hiçbir zaman içmedim. İçmem. Haydi! Yok, ilaç kullanıyorum. Teşekkür ederim. İçmeyeceğim. Yani içip içip sapıtıyorlar. Ben onlar gibi değilim. İçmem. Haydi! Tamam içtim. İçtim ama neden içtim bir sorun. Yani ben neremle içeceğimi biliyorum. O yüzden onlar gibi kendimden geçmiyorum. Neyse, yeme, içme, sohbet, muhabbet derken içlerinden biri inceden lafa girmeye başlar. Vay anasını be! Ulan insanlar neler neler yaşıyorlar be! Vay be! Ne hikayeler var insanlarda. Bak, vay anasını, haydi içelim be, haydi!
Ya 36. Şu senin bir hikaye vardı, neydi o? Yani geçen anlatacaktın da araya laf karışmıştı, dinleyememiştik. Hadi bir anlat da keyfimiz yerine gelsin be oğlum. Yok ya. Yemezler. Yok anlatmayayım şimdi, keyfimizi kaçırırım, kalsın. <laughs> Anlatmak zorunda mıyım ben be? Bunlar hikaye manyakları. Haydi! Güya yedirip içirip benim gözümü boyayacaklar. Haydi! Sonra içirip içirip beni sarhoş edecekler. Haydi! Ondan sonra da lafı ağzımdan alacaklar. Haydi! Lan oğlum tamam be, sana da bir şey demeye gelmiyor ha. Hemen suratına asıyorsun. Demeyin efendim, demeyin. Demeyin siz de yani, ben sizin bu boynunuzdaki kolyeye, kolunuzdaki saate, suratınızdaki ifadeye bir şey diyor muyum? Lan oğlum onlar aksesuar lan. <laughs> Suratınızda mı aksesuar lan? <laughs> Hayır öyleyse bilelim yani, demek ki bizimki başka bir şey değil mi? Bizimki başka bir şey, ona göre hareket edelim. Demek ki neymiş? Demek ki neymiş abicim? Bilip bilmeden konuşmayacakmışsın. Haydi. Lan oğlum tamam ya, ne kadar uzattın, biz buraya eğlenmeye geldik ya, hadi kalk kalk, yok ben gel, hadi kalk ya, ben oynamayı bilmiyorum, sevmiyorum ya, hadi kalk dedim be. 36 tekmili birden eğlence burada. Oturmaya mı geldik lan, kalksana. <laughs> Haydi. Lan bu bitmiş, sen onu bana ver, sen onu ver, sen onu. Bunlar var ya bunlar, bu iki göt. Ha, bir dakika yanlış oldu. Ha? Bu iki göt. Bunlar sarhoş oldular, ben olmadım. Ben olmam. Çünkü ağzınla içeceksin arkadaş. Ağzınla içtin mi hiçbir şey almaz. Ne var? Ne var lan? Ha, ne oldu? Götler. <laughs> Ne oğlum, anlatmadım diye göt gibi kaldınız. Ne bakıyorsunuz öyle ha? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun sen? Yarın. <laughs> Tut lan kaldır. <laughs> Lan 36. Otur oğlum yerine ya. Otur ya. <laughs> Ya ben sana bir şey diyecektim 36.
Ne diyecektim lan ben? Ha. 36 be. Bak sen halden anlayan çocuksun. Ya bana bir akıl ver. Bu aralar benim canım çok sıkkın be oğlum. Sen halden anlarsın değil mi? Ha? Bir anlatsam dinlersin değil mi? Dinlersin be kardeşim. Ha? Dinlersin be. Haydi. Dinlerim onların hikayelerini sarhoş oldukları zaman. Ben onlara hikayelerimi anlatmasam da onlar bana hikayelerini hep anlatıyorlar. Ama ben onların hikayelerini de anlatmıyorum başkalarına. Yani istesem sokakta bir tanıdıkla karşılaştığım zaman onların hikayelerini anlatabilirim. Aa! Ne haber ya? <laughs> İyidir be oğlum. Ne yapıyorsun? İyi ne olsun, hayat işte be. Nereye? Aa, ben de şey gidiyorum. E tamam, şuraya kadar birlikte yürüyelim. E, hadi gel yürü. <laughs> Ya bak ben sana ne diyeceğim. Şu bizim oğlan var ya. Ha o. Ya biz efendi uslu adam zannediyoruz ya, ne boklar yemiş. Ya vallahi bana kendisi anlattı. Bak şimdi bu geçen ailesinin yanına Adana'ya gitti, tamam mı? Şimdi Adana'ya gittikten sonra tanıdığınız birine anlattığınız bir hikaye mutlaka ama mutlaka dönüp dolaşıp size geri gelir. Ama tanımadığınız insanlar öyle mi? Yabancılar. Yani onlar için hayatlarındaki herhangi bir anda geçen bir sinek gibisiniz. Sizi hatırlamazlar ve sizi hatırlama zorunlulukları yoktur. Hiç onlara bir şey anlatmak istemediniz mi? Yani mesela bir yolculukta. Mesela tamam, bazen kulaklığınızı takıp, bazen kitap okuyup ya da uyumak istiyor olabilirsiniz yolculukta ama bazen içinizden yanınızdaki yabancıyla konuşmak gelmiyor mu? Merhaba, 34 burası mı? İyi yolculuklar.
Size de teşekkür ederim.
Memleket nere?
Eskişehir.
Eskişehir. Aa, yakın. Ben de Ankara. Ben de Ankara. <laughs> Siz de mi Ankara'ya gidiyorsunuz?
Ha. Yok, dönüyorum ben Ankara'dan.
Ha. O zaman ben yanlış otobüse <laughs> İşte size iyi yolculuklar o zaman. <laughs> Ya da parkta. Parkta bir yabancının yanına oturup hiç kimseye anlatamadığınız bir hikayeyi ona anlatmak istemediniz mi? Merhaba, boş mu, oturabilir miyim? Çok sağ olun.
Ya çok özür dilerim. Ben size bir şey anlatabilir miyim? Yani bakın ben bunu kimseye anlatamıyorum. Yani içim şişti gerçekten. Yani size anlatsam ya bir şey söylemek zorunda değilsiniz. Sadece dinleseniz olur mu? Olur mu? Ya çok teşekkür ederim. Nasıl büyük bir iyilik yaptığınızı gerçekten bilmiyorsunuz. Şimdi bak bizim Faruk var, tamam mı? Yani hocam Faruk yanlışlıkla çıkıyor. Yanlış benim üniversiteden arkadaşım. Bunlar birbirine aldatmış ya ama birbirlerine söylemiyorlar. Ya bir tek ben biliyorum. Şimdi bunlar, ben şunu halledip geliyorum. Bunlar şey yaptılar. Ben bunları anlatsam tamam sonra kötü falan olacak. Nasıl olacak bu iş? Ne yapayım? Yani arada kaldım. Anlasam mı anlamasam mı? Anlatayım mı? Hadi siz dinleyin bari. <laughs> Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Sizin de içiniz şişmesin. Buyurun birkaç tane. Buyurun.
Teşekkürler.
Bu da sizde kalsın. Çöplerini yere atmazsanız çok sevinirim. Çevreyi temiz tutuyoruz.
Ama siz attınız.
Duyarlılığınız için çok teşekkür ederim. Ya az önce böyle aramız soğuktu pek. Bir yakınlık kuramamıştık. O yüzden tekrardan soruyorum. Aranızda fotoğrafçı tanıdığı, bu fotoğrafları basanlardan tanıdıkları olanlar var mı? Güzel. Şimdi bu tanıdığınız fotoğrafçıları unutun. Hayatınızdan çıkartın ve bir daha onlarla asla görüşmeyin. Onlar haricinde kalan fotoğrafçılara rahatlıkla her şeyinizi anlatabilirsiniz. Ki zaten biliyorlar. Yani fotoğraflarımız ellerinde. Tamam belki manyak gibi bunun arşivini tutmuyorlar evet ama gözlerin önünden geçiyor yaşadığımız her şey. Bize ait sandığımız her şey. Fotoğrafını çekerek kendimize zincirlediğimizi düşündüğümüz her şey. Ya hatta düşündüğümüz her şey. Yok. Abartı oldu galiba değil mi düşündüğümüz? Fazla oldu galiba. Şimdi bu fotoğrafçıların ellerinde bizim hikayelerimizin belli parçaları var. Bunları bir araya getirip bir hikaye oluşturabilirler mi? Yani oluşmaz. Birkaç tane fotoğraftan. Oluşmaz. Yani yapboz mu canım hayat dediğiniz, hemen kafa sallıyorsunuz. Nasıl oluşsun? <laughs> Yani bir vazo mesela. Kırılmış bir vazoyu birleştirdiğimiz zaman eskisi gibi olur mu? Olmaz. Ya da parçaları eksik bir vazo birleşir mi? Birleşmez. Birleşemez. Benim hayatım da bunun gibi işte. Benim hikayelerim de bunun gibi.
Gitmiyor musunuz? İyi. Tamam, madem öyle, tamam siz kazandınız. Peki. O zaman size hikayemi anlatacağım. Ama bakın bunu böyle sizi güzel bulduğum için ya da işte hoşuma gittiğiniz için iki kere burada sohbet ettik falan diye değil. Tamamen birbirimize yabancı olduğumuz için. Birbirimizi hiç tanımadığımız için anlatacağım. Tamam. Başlayalım öyleyse. Abdullah, şunları şöyle bir kapat. Şunu açabilir miyiz sadece?
Tamam.
Ya adamda iki prova alıp her şeyi tek seferde hallediyor yani. <laughs> Abdullah,
Efendim?
şöyle yapmıştım ben ama.
Ha tamam.
Hı hı. Çok güzel. Tek seferde. Sanırım seni terk edeceğim. Sanarım. Sanarsam... Özür diliyorum, eski alışkanlıklarımdan kurtulmak lazım. Bir daha alabilir miyiz acaba? Sanırım seni terk edeceğim. Bunu bana ilk söylediğinde dünyamın başıma yıkıldığını söyleyemeyeceğim. Evet, bekliyordum. Birlikteliğimizin başlangıç sözleşmemesinde kendimizi böyle bir maddeye bağlamıştık zaten. İnsan böyle maddelerin bağımlısı olunca istediği zaman çekip gidebileceğini biliyor. Yani istediği günde seçerdi. Birdenbire olmuştu her şey. Bütün tuhaf şeyler birdenbire olmaz mı zaten? Evet, böyle bir şey bekliyordum. Tamam, kabul. Zamanlama konusunda hiçbir zaman iyi değildim. Yani ben yüzümü yıkarken o öğle yemeğini yiyordu. Ben akşam haberleri karşısında kahvaltımı yaparken o uyumaya hazırlanıyordu. Neden birlikteydik ki zaten? Neden böyle lanetli bir zamanı üzerimizde taşıyorduk? Sanırım seni terk edeceğim. Böyle uzun uzun baktım gözlerine. Sonra kendisine bir teklifte bulundum. Tamam, reddedemeyeceğim bir teklif değildi ama yine de reddetmedim. Çünkü oyun oynamayı severdi. Neyse ki. Yani eğer oyun oynamayı sevmeyen biri sizden ayrılırsa onun sizden ayrıldığından haberiniz bile olmaz. Çünkü bunun zevkini çıkarmak istemez.
Ona fotoğraflarını çekmek istediğimi söyledim. Bizim birlikte hiç fotoğrafımız yoktu. Birlikteyi geç. Bende onun bir tane bile fotoğrafı yoktu. Farkındaydım. Onu unutmaya bir an önce başlamam gerekiyordu. Bense onu hatırlamak için fotoğraflarını çekmek istiyordum. Belki de hatırlamak değildi mesela. Sadece böyle bir şeyin yaşandığına kendimi ikna etmeye çabalıyordum. Kısa bir anlaşmadan sonra, kısa bir pazarlıktan sonra anlaşmaya vardık. Hemen yatağın altına bavul haline gittim. Sonra eski bavulun içinde makineyi buldum. Tamam, eski bir şey ama sonuçta hala çalışıyor, işe yarar. Tek bir film alacaktım. 36. Onun tam 36 pozunu çekecektim. Sihirli sayımız buydu. 36 haftadan bile kısa sürmüş bir birlikteliği şimdiki zamana taşıyabilmek için 36 poz. Biliyorum bu imkansız. Ama terk ediliyordum ve benim kötüydü. Apartmandan çıktım. Posta kutusunda bir zarf vardı. Posta kutusuna gittiğimde zarfı çıkarttım. Üzme kendini. Üzme kendini. Benim üzülmeye bile hakkım yok. Bu adı arkadaş olan arkadaşlarım böyle mesajlar bırakıyorlar bana. Üzme kendini yazmışlar, bir de altına gülücük koymuşlar utanmadan. Yani bununla demek istiyorlar ki sen üzülmeyi bile beceremezsin. Hayatı olması gerektiği gibi yaşayanlar olarak bizler senin yerine üzülürüz. Ama öyle çok değil yani, yetecek kadar. Çünkü işi gücü olan insanlarız. Ne var? İşiniz gücünüz varsa ne olmuş yani? Benim de işim gücüm vardı bir zamanlar. Üstelik son işimden ben istifa etmiyorum. Siz beni kovuyorsunuz diye ayrıldım. Ki kovulma tazminatımı da aldım. İşte o zamandan beri bu adı arkadaş olan arkadaşlarım bana böyle mesajlar bırakıyorlar. Üzmek. Bak.
Ne kadar nankörsün sen ya. Ya onlar istediğin zaman onları yerin dibine geçiriyorsun ama onlar seni düşünüp kapına kadar gelmişler. Sana mektup bırakıyorlar. Seni düşünüyorlar. Bak şuna bak. Bak bak utanmaz herif. Dediğinizi duyar gibiyim ve kesinlikle kabul etmiyorum. Yani utanmaz yerine unutmaz herif deseniz tamam bak orasını kabul ederim. Eğer utanacak birisi varsa onlar utansınlar. Niye biliyor musunuz? Çünkü bu mektupları beni düşündükleri için bırakmıyorlar. Bunlar hikayemi bütün detaylarıyla öğrenmek için ödedikleri telifler. Ama ben bu zamana kadar onlara hikayelerimi anlatmadım, anlatmayacağım da. O sinirle çıktım apartmandan. Ben şimdi böyle yazılı bir kağıda olduğu gibi tek seferde atamıyorum. O yüzden böyle küçük parçalara ayırdım. Hani böyle yılbaşına kura çekerdik ya, onun kura kağıtları gibi böyle. Neyse. <clears throat> Ben çıktım apartmandan. Şimdi ben bu yırttıklarımı olduğu gibi de atamıyorum. Böyle etrafı bırakabiliyorum. Yani sokak. <clears throat> Neyse ben şimdi çıktım apartmandan, göstereyim ben size. Çıktım apartmandan böyle etrafa küçük küçük parçaları bırakıyorum. Esnaf bakıyor geldi yine bizim mahallenin delisi diye. Böyle sokağın etrafı, hatta sokaktan önce çöp kutusunun arkasına atıyorum biraz hiç bulunamazsın falan diye. Hiç tanımadığım birisi eğer benim hakkımda yazılmış bir şeyi okuyacaksa, kendimi üzmemem gerektiğini bilecekse bu öyle yapboz yapar gibi kolay olmayacak. Önce sokak sokak dolaşacak, bu parçaların hepsini toplayacak, ondan sonra bunu öğrenebilecek. <laughs> Yaşasın kötülük. Fotoğrafçı. Fotoğrafçıya girdiğimde tezgahta ergen bir çocuk vardı. Sivilceli bir tip. Ona makineye film taktırmak istediğimi söyledim. O onunla uğraşırken etrafa baktığımda bir sürü eski fotoğraf vardı. Ya fotoğrafçıyı da amma terk etmişler ha. Giden herkesin fotoğrafını alıp duvarına asmış zavallı. Abi tamam diye bir ergen sesiyle kendime geldim. Çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Ha, para mı? Doğru tabii, sizinki de meslek boşa değil. Şey yok, ben şimdi size çekirdekle ödeyeyim, sonra hallederiz. Neyse ben makineyi aldım ve fotoğrafçıdan çıktım. Eve geldiğimde uyuyordum. Elimde eski bir makine. Karanlıktı. Dağınık bir odanın ortasında.
Perdenin arasından sızan sokak lambasının ışığının içinde durmuş, ona bakıyordum. Sakin olmam ve hakkımı iyi kullanmam gerektiğini biliyordum ama ya o kadar güzel uyuyordu ki bir baksanıza. Sanki dünya üzerinde daha önce hiç kimse uyumamış gibi uyuyordu. Dayanamayıp deklanşöre bastım. Lanet filmi her seferinde sarmak gerekti. Eski makineler böyledir. Kullanmak için bir bedel ödemek gerekir. Çıkardığım sesle uyandı. Öyle uykulu bakıyordu ki. Sanki bir daha böyle uyanamazsam der gibi bakıyordu ve ben bunu kaçıramazdım. Bir poz daha hayatımdan eksilip hatıralarıma karıştı. Uyandıktan sonra gece boyunca uyumadı. Yani yaptığı her şey bana o kadar güzel geliyordu ki. Yani mesele artık kişisel bir mesele olmaktan çıkmış, insanlık adına, insanlığın ortak mirasını koruma altına alma meselesine dönüşmüştü. Ben unutsam bile yarının çocukları bir insanın bir kahve fincanını böyle tutabildiği gibi konuları bilmekten mahrum kalmamalıydı. Çalışmayan bir kumandanın böyle de sallanabildiği, bir sigaranın bir kül tablasına böyle de söndürülebildiği, bir battaniyenin bir insanın dizlerinde böyle de durabildiği gibi konularda gelecek nesillerde gereken bilinç oluşmalıydı. Yoksa kimse yaşadığını iddia edemeyecekti. Elimdeki köhne makineyle estetiği var ettiğimi düşünüyordum. Kaçırmamak için olur olmaz her şeyi fotoğrafladım. Terk edilişimi son sürat hızlandırıyordum. O hiçbir şey yapmıyordu. Durmuş orada bana bakıyordu. Sonra kalktı, üstüme doğru gelmeye başladı. Ben kurşunlarım bitecekti sonunda ve o zaman elimdeki her şeyi alıp gidecekti. Makinenin poz ibresi 33'ü gösteriyordu. Bir şeyden zevk alma süresini uzatmak için o şeyi elde etmeden önce ondan mahrum kalma süresini uzatmak eski alışkanlığımdır. Yani kısacası küçükken köfteleri hep en sona saklardım. Bütün çocukluğum, herkes yiyip bitirdikten sonra ben hala yiyebiliyor olayım diye erimiş dondurma içmekle geçti. İşte bu aynı duygudan dolayı kalan 3 pozu sabaha saklamaya karar verdim.
Bütün fotoğraflarının yapay ışıkta olmasını istemiyordum. Güneşin onun yüzünü okumasını da tercüme etmek istiyordum. Elimdeki fotoğraf makinesini başucuma bıraktım ve sabaha karşı kanepeye uzandım. Aklımdaki son şey o 3 pozdu. Son 3 poz. Şimdi biz 36 pozluk bir anlaşma yapmıştık ve benim 3 pozum kalmıştı. Demek ki ben 20 yılda bir deklanşöre bassam bütün ömrü birlikte geçirebilirdik ya. <laughs> Sabaha karşı derinlerden gelen bir deklanşör sesiyle kendime geldim. 34. Kanepeden kalkıp içeri gittim. 35. Banyonun kapısını araladığımda orada aynanın karşısında duruyordu. Bana gülümsedi. Elinde makine vardı. Makineyi kaldırdı ve 36. Kalan 3 pozu aynanın karşısında çekip bitirmişti. Harcamayı severdi. Öyle alışveriş gibi şeylerden bahsetmiyorum. Neyi harcadığı ortadaydı. O 3 pozu. Hayallerimin sermayesi. Kendimden bile sakındığım o 3 pozu harcayıp bitirmişti. Sonra makineyi elime tutuşturdu. Hiçbir şey söylemeden çekip gitti. Uzunca bir süre makineyi elime süremedim. Ya hem içindekileri deli gibi merak ediyordum, hem de karşıma çıkacak şeylerden ölesiye korkuyordum.
Birini hem unutmak, hem hatırlamak istemek çok garip bir şekilde koşu... Demek ki yıldırım aynı yere iki kere düşebiliyormuş. Aradan yaklaşık bir ay geçti. Yani herhalde bir ay, o zaman günleri sayamıyordum. Bir aydan sonra bütün cesaretimi topladım ve makineyi elime aldım. Koşarak fotoğrafçıya gittim. Fotoğrafçıda bu sefer o çocuğun yerine genç bir kadın duruyordu. Ona makinedeki filmi tab ettirmek istediğimi söyledim. Makineyi aldı, sarma kolunu çıkardı ve filmi sarmaya başlamasıyla göz göze geldik. Makara boşa dönüyordu. Fotoğraf makinesinin kapağını açtığımda makinenin arkasında sıkışmış, takılmış, yerine oturmamış film öylece duruyordu. Tek bir poz bile çekilmemişti. Ben kadından makineyi aldım. Sarmaya devam ettim. Makara boşa dönüyordu. Olmayan hatıralar, ben onları var etmeye çalıştıkça elimden kayıp gidiyordu. Sanırım beni terk etti.